Gerçekten mi lan? Herkes Kara Kemal'e mi yatırmış bahisleri?
Evet patron.
O zaman biz Amerikalı'yı oynayacağız. Kara Kemal kaybedecek. Böylece bütün paraları da biz toplayacağız. Hadi maça gidelim hadi.
Baba, bunu nasıl yaparsın ya? Sen Hicabi'yi nasıl tehdit edersin?
Gizem, kızım.
Sana Hicabi'yi nasıl tehdit edersin dedim.
Hicabi kim ya? Ha şu müezzin. Bak yavrum, o adam sana uygun değil.
Sana ne? Ben kendimi uygun görüyorum.
E ben görmüyorum.
Bak baba, bu benim hayatım. Kimi seveceğime sen karar veremezsin.
Bak Gizem, sen benim kızımsın. Senin hayatınla ilgili her şey benim kararım kapsamındadır. Anlaşıldı mı?
Bak baba, Berkay'a yaptıklarını Hicabi'ye de yapmana asla izin vermem, tamam mı? Bu sefer durum gerçekten farklı.
Ne yapmışım ki o gerzeye ben? Ne yaptım?
Adam sırf beni seviyor diye topuklarına vurup denize attın. Daha ne yapacaksın ya?
E o hadsiz hak etti. Hak etti o.
Baba, Hicabi benim için gerçekten çok değerli. Onun kılına bile zarar gelse seni asla affetmem, haberin olsun. Ya ben ilk defa birini seviyorum ya.
O müezzini sana uygun görmüyorum dedim. Duymadın mı?
Niye uygun görmüyorsun?
E, elektrik alamıyorum diyelim.
Elektrik mi alamadın?
Evet, elektrik alamadım.
Nasıl ya? Ben elektrik aldım ama. Ben ona aşığım baba, anlasana ya. Seviyorum onu.
O elektriği benim almam lazım. Anladın mı?
Ne diyorsun baba ya? Elektriği zaten benim almam lazım, senin değil. E ben de elektrik alıyorum.
Bak kızım, benim kararlarım kesindir, bilirsin. O müezzinin hayatını düşünüyorsan ondan uzak dur.
Senden nefret ediyorum.
Ee, boşuna dememişler. Kızını dövmeyen dizini döver diye. Ne kadar namlı insanlar peşinden koştu, dönüp birine bakmadı ya. Gitmiş o hımbıl müezzine aşık oldu. Sen bana böyle bir damadı nasıl uygun görsün ya? Nasıl? Neyse hadi maça gidelim hadi.
Yok arkadaş, benim buradan hemen kurtulmam lazım. Kızımı daha yeni buldum. Sokrat'ın eline bırakamam onu.